Merhaba, Özde Öz Akademi'desiniz. İngilizce derslerimize devam ediyoruz. Future tense'i çok kısa bir sürede anlayacaksınız şimdi. Gelecek zaman, future, gelecek demek zaten. Ee, bizim nelerimiz vardı? Öznelerimiz vardı. Subject yani öznelerimiz olan I, you, he, she, it, we, you, they'i hatırlarsınız. Ben, sen, o, biz, siz, onlar demekti. Ardından will yani gelecek zaman ekimiz, ecek, acak anlamına gelen will'i koydunuz mu? Yanına da bizim fiillerimizden bir tanesi geldi mi? Neydi fiillerimiz? Mesela sonu mek, mak ile biten, mastar eki ile biten, iş, oluş, hareket bildiren her şeye biz verb yani fiil diyorduk. Neydi? Mesela go, swim, come, run gibi aklınıza gelebilecek bütün fiiller. Şuraya bir özne, yanına bir will, yanına da bir fiil koydunuz mu size oluyor gelecek zaman cümlesi. Birazdan örnekleri vereceğiz ama bu olumlu cümle yapısı. Olumsuz cümle yapısına bir bakalım. Yine öznemiz geliyor başa. Yanına will not yani won't gelirse, yanına da yine fiilimiz gelirse oluyor size negatif cümle yapısı. Yapmayacağınız bir eylemden bahsediyorsunuz. Ne yaptık? Sadece will'in tam yanına bir not eki koyduk. Won't oldu. Kısaca yanına da fiili koyduk. Tabii ki en başta yine öznemiz var. Eğer soru yapacaksak will'imiz başa öznemizle yer değiştiriyor. Başa will geliyor. Soru halinde göstereyim hemen size. Will başa gelir, yanına subject gelir, yanına da verb'ümüz gelirse, fiilimiz gelirse bu da size soru oluyor. Tekrar ediyorum, unutmayalım. Özneden sonra I, you, he, she, it, we, you, they, ben, sen, o, biz, siz, onlar öznemizden hemen sonra will geliyor. Yanına fiil geliyor. Bu olumlu cümle yapısıydı. Eğer özneden sonra will not yani won't gelirse, yanına da fiil gelirse negatif cümle yapısı olur. Will başa gelir, yani özne ile will yer değiştirirse şu şekilde olursa will başa gelir, özne yanına gelir, yanına da fiil gelirse ne oluyordu? Bu da soru cümle yapısı oluyordu. Hadi şimdi beraber örnek verelim. Evet, e, bizim will ile ifade etmeye çalıştığımız cümlemiz yapacağımız, gelecekte olacak olan her şeyden bahsedebilir. Şimdi bir örnek verelim. Hadi öznelerimizden bir tanesini kullanalım. I yanına ne geliyor demiştim ben? Will geliyor demiştim. I will go. Ben gideceğim. Şimdi ben bunun gideceğim demek olduğunu nereden anladım? Will'den anladım. Ecek acaktı bu. Mesela diyebilirim ki I will go to school. Ben okula gideceğim. Tomorrow dersem ne oluyor? Yarın okula gideceğim olur. Mesela öznelerimizden she'yi seçelim. Yanına will getiriyorduk değil mi hemen? Yanına da bir fiil koyuyorduk. She will call me. O beni arayacak. Ne yaptık? Özne koyduk bir tane. Yanına will koyduk yine az önce söylediğim gibi. Yanına da fiilimizi koyduk. Call, aramak, telefon etmek. She will call me. O beni arayacak dedik. Mesela bir tane daha özne seçelim. We dedik. We will Ne diyelim? Swim next summer. Bir dahaki yaz biz yüzeceğiz dedik. Ne dedik bu şekilde, nasıl anlıyoruz? We biz demekti. Will ecek acak. Swim de yüzmek eylemi. Yanına fiilimizi koyduk. Next summer gelecekten bahseden bir zaman dilimi. Peki ben bunları olumsuz hale getireceksem, yapmayacağım şeyleri söyleyeceksem. Mesela yanına ne getiriyordum hemen? Not, not, not getiriyordum. Buyurun size. Hepsi olumsuz oldu. Bu kadar basit işte. I will not go to school tomorrow. Ben okula gitmeyeceğim yarın diyor. She will not call me. O beni aramayacak. We will not swim next summer. Biz e, gelecek yaz yüzmeyeceğiz diyor. Peki ben bunları soru yapacaksam ne yapıyorduk? Şuradaki will'lerle buradaki özneleri ne yapıyorduk? Yer değiştiriyorduk. Sakın size karışık gelmesin. Will başa, özne yanına gelirse soru oluyor. Ne yaptık? Mesela şu will'i başa getirelim. Will you go to school? Sen okula gidecek misin? Hemen yanına will she call you? O seni arayacak mı? Ve yine aynı şekilde will'i başa getirdik. Will you diyelim. Siz diyelim. Will you swim next summer? Siz gelecek yaz yüzecek misiniz? Bakın hepsini soru yaptım. Çok kısa bir şekilde. Hadi biz bunları cevaplayalım beraber. Zaten aynı şekilde cevaplıyoruz. Bunlar birer yes no sorusudur. Yes, I will go to school derim. Neden? Çünkü you diye sorunca I diye cevap verilir. I will, yes, I'll diye de cevap verilebilir. Yes, I'll go to school. Mesela will she call you? O seni arayacak mı? No diyebilirim. No, she won't call me. Hayır, o beni aramayacak diyebilirim. Will you swim next summer? Önümüzdeki yaz e, yüzecek misiniz diyor. Mesela buna da yes dersem yes, we'll swim next summer diyebilirim. Ne yaptım? Olumlu cümlemde e, virgül L L gördüğünüz her yer will demektir. Kısa yazılışıdır will'in. Olumlu cümledir. Yes no sorusu ve cevabıyla karşı karşıyayız burada. Peki benim sorularım sadece will'le mi soruluyor? Hayır. Az önce söylediğimiz bir formül vardı. Will başa gelirse, yanına da özne ve fiil gelirse neydi? Bunlar soruydu. Peki soruları sadece bu şekilde mi soruyorum? Hayır. Şimdi will'i başa koyduk dedik. Yanına özneyi koyduk. Yanına da fiili koyduk dedik. Bu soru oluyordu. Bu yes no question'dı. Bunların da başına eğer W H ile başlayan sorularımız gelirse diğer soru şeklimizi sormuş oluruz. Mesela nasıl? What What will you eat? Sen ne yiyeceksin? Bakın gördüğünüz gibi eğer what olmasaydı will you eat? Yiyecek misin olurdu. Şimdi ben ne yaptım? Başına bir de what koydum. What will you eat oldu. Yani cümle yapısı, soru cümlesi yapısı bu şekilde. Bir tane daha yapalım. W H ile başlayan sorulardan bir soru daha soralım. Ee, where will you go? Sen nereye gideceksin? Eğer where olmasaydı will you go olacaktı bu. Gidecek misin olacaktı. Şimdi ben dedim ki where will you go? Başına bir where ekledim. Bu kadar basit. Mesela diyebilirim ki when will you swim? Bu you yerine özneyi değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirim. Çok basit. When will she swim de diyebilirim. Hiçbir şey değişmez. Yeter ki cümle yapımız bu şekilde uygun olsun. Hadi bunları cevaplayalım. What will you eat diyor. Şimdi öncelikle cümle yapım neydi? Özneden sonra fiil geliyordu. E, will geliyordu. Yanına fiil geliyordu. Benim öznem ne? You diye sorunca I diye cevap veriliyor. I will eat pizza. Ben pizza yiyeceğim diyorum. Neydi? Özne, yanına will, yanına da fiil geldi değil mi? Where will you go? Sen nereye gideceksin diye sordu. Şimdi özneyi belirliyorum. You diye sormuş yine. I diye cevap verilir. I'll go to school. Ben okula gideceğim diyorum. Ne yaptım? Özneyi koydum. Yanına will'i koydum. Ve yanına da fiili koydum. When will she swim? Sen, o, o ne zaman yüzecek? When diyor. Ne zaman? Hemen özneyi belirledim tabii ki. She will swim next summer. İşte bu kadar basit. Ne yaptık? Özneyi koyduk, yanına will koyduk, yanına da fiilimizi koyduk ve ne zaman olduğunu da en son söyledik. İşte gelecek zamanın cümle yapısı bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.